Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaqu rabbakum ellezî halakakum min nefsin vâhidetin ve halaka minhâ zavceha ve bethe minhumâ ricâlen kesîran ve nisâ'a واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بتقوى الله. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Değerli Müslüman kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala şu Zilhicce içerisinde mübarek kıldı. Allahu Teala'ya en sevimli gün olan bu Zilhicce'nin onuna bizleri idrak ederek kavuşturduğu için Allahu Teala hamdolsun ve Allahu Teala'nın bugün de Müslümanlara ikram etmiş olduğu Kurban Bayramınız mübarek olsun.
Allah Subhanahu ve Teala Zilhicce aylarında ümmetin dirilmesi için, kullarının ayağa kalkması için, kullarının ataları İbrahim Aleyhisselam gibi kurban bilincine sahip olabilmeleri için Allahu Teala bu günleri, bu zamanları değerli kılmış. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu gibi: "Ma min amelin yevmun nahri ahabbu ilallahi min ihraqid dem." Şu günde bir Müslümanın Allah'a yapacağı en sevimli amel kurban kesmesidir, kan akıtmasıdır. Allahu Teala bugün bütün Müslümanlarından gücü nispetince kurban kesmelerini bekliyor. Ama Allahu Teala'nın bizden istemiş olduğu bu kurban, teslimiyeti anlayan, Allah'a teslim olmuş kullarına bir ikramdır. Yoksa kurban et bayramı değildir. Kurban kasaplık şovlarının yapılacağı bir bayram günü değildir. Allah Azze ve Celle ayetinde buyuruyor ki: "Len yenâlallâhe luhûmuhâ ve lâ dimâuhâ velâkin yenâluhu takvâ minkum." Evet, bugün kimsenin keseceği kurbanın ne eti ne kanı Allah'a ulaşmaz. Allahu Teala'nın ete de kana da ihtiyacı yoktur. Bu etin ve kanın ardında olan bir takva vardır. Velâkin yenâluhu takva minkum. Sizin takvanız Allah'a ulaşır. Kardeşler, kurbanın tarihine bakmış olduğumuz zaman çok eski olduğunu görüyoruz. Ama sembolle bakmış olduğumuz zaman İbrahim Aleyhisselam. Peki İbrahim Aleyhisselam'dan sadece bize kurban mı kaldı? Bizler İbrahim Aleyhisselam'ın putları kırdığını unuttuk mu? Yoksa onun put kıran davasına sahip mi çıkmaktan vazgeçtik? Allah bizleri muhafaza eylesin. İbrahim Aleyhisselam'ın kırdığı putları kıramayanların kurbanları Allah'a ulaşmaz. وَلَاكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ budur. Sizin takvanız, yani tevhidiniz, teslimiyetiniz, sadakatiniz Allah'a ulaşır. Ama bu kurbanın sembolü olan İbrahim Aleyhisselam'ın kırdığı putları kıramayanların kurbanları Allah'a ulaşmayacaktır. Çünkü kurban İbrahim Aleyhisselam'ın sembolüdür. İbrahim Aleyhisselam'ın hayatına bir bakalım. Kurban geldiği zaman herkes hikaye gibi anlatır ama ben bu olayı hikayeleşmek istemiyorum. İbrahim Aleyhisselam'ın babası put yapan bir insan. Put yapıyor. Oğlu put kırıyor. Put kırdığından dolayı, yani şöyle biraz gündemleştireyim ben size. Zamanında insanların Allah'ı bırakıp ibadet ettiği o putları kırdığından dolayı ateşlere atmak istiyorlar. Ve nitekim atıyorlar. Ama ateşe atıldığı zaman diyor ki hasbunallahu ve ni'mel vekil diyor.
Allah bana yeter. O ne güzel vekildir. Allah'ı kendisine sığınak kabul ediyor. Rabbim Allah diyor ve dosdoğru oluyor. Kırdığı putları niye kırdığın sorulduğu zaman veya kırdığı putlardan asla pişmanlık duymuyor. Çünkü Allah için bir yola çıkmış. Allah adına bir iş yapmış. Artık dönüş yok. Artık pişmanlık yok. Öyleyse bu teslimiyeti, bu takvayı anlamayan Müslümanın kurbanı, tırnak içerisinde söylüyorum, Allah'a ulaşmaz. İş o attığı bıçakta kalır. İş o kestiği hayvanda kalır. O ette kalır. O kanda kalır. Allahu Teala açları doyurmak istese, Allahu Teala insanların et yemesi istese bunu başka bir sebebine yapabilir. Ama Allahu Teala bizden bugün kurbanlarımızdan önce teslimiyetlerimizi istiyor. Kurbanlardan önce takvamızı istiyor. Kurbanlardan önce İbrahim Aleyhisselam'ın put kırdığı gibi hayatımızdaki putları kırmamızı istiyor. Sadece demokrasi putunu inkar etmek, sadece Allah'ın dışında ibadet edilen putları inkar etmekle değil. Bugün baltayı kendimize vuracağız. Yani kendi hayatımızdaki putları kırabilirsek, eğer hayatımızda putlar varsa, nefsimizi yüceltiyorsak, davamızı yüceltiyorsak, cemaatimizi yüceltiyorsak, bu putlarımız varsa veya başka anlamda bizi Allah'tan uzaklaştıran, işte adına lüks dediğimiz, adına hobi dediğimiz şeyler varsa, eğer bunlar bizi Allah'tan uzaklaştırıyorsa, çünkü kurban Allah'a yakınlaşmak demektir. Yakınlaşamıyorsak, Rabbimizden uzaklaşıyorsak, ki Allah Azze ve Celle ayeti kerimede buyuruyor ki اِنَّ اللّٰهَ مَعَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا وَالَّذ۪ينَ هُمْ مُحْسِنُونَ. Allahu Teala muttakilere beraber. Sen muttaki oldun da Allahu Teala seninle beraber olmadı mı? Sen muhsin oldun da Allahu Teala seninle beraber olmadı mı? Hayır, değil, değil. Biz muttaki olmayı öğrenemedik. Biz muhsin olmayı öğrenemedik. Bizler nefislerimizi putlaştırdık. Nefislerimizi elimize aldık. Nefislerimizin peşinden koşar hale geldik. İşte bugün de bu putu kırmak zorundayız. Eğer put bensem, benim nefsimse ben önce kendi nefsimi kırmak zorundayım. Kendi putumu kırmak zorundayım. Herkesin hayatında bir putu vardır. Olabilir. Herkes bu putu kırmadan kurbanını kesmesin. Bir düşünsün. Şu günde çünkü Allah'a en sevimli amelden önce İbrahim Aleyhisselam'ın teslimiyetini, sadakatini göstermek zorundayız. Ve İbrahim Aleyhisselam kendi canını Allah'a sundu. Teslim etti ama bitmedi. İbrahim Aleyhisselam'ın ilerlemiş yaşına rağmen, 80-90 yaşına rağmen evladı yoktu. Evlat hasreti çekiyordu. Allahu Teala ona bir evlat verdi. Adını İsmail koydu. Bu koyduğu İsmail'i Allahu Teala dedi ki bana kurban edeceksin. Kurban edeceksin. Allah'tan bir emir gelmişti. Eline bıçağı alacaksın. O sana verdiğim 80-90 yıldan sonra verdiğim evladını keseceksin. Allahu Ekber, bu ne büyük bir imtihan.
Ne imtihanlardan geçtik de biz? Hangi imtihanlardan geçtik de biz? Şu imtihanları duyduğumuz halde, şu imtihanları tefekkür ettiğimiz halde başımızdaki hangi imtihanı büyütebiliriz ki? Ve İbrahim Aleyhisselam ikinci imtihandı ki, Ya Rabbi eğer sen bunu benden istiyorsan bu evladın sahibi sensin dedi. Ve evladını Allah'a kurban etmek için niyet etti, yola çıktı. Ve Allahu Teala işte bu teslimiyetin ardından, bu sadakatin ardından işte bugün keseceğimiz kurbanı İbrahim Aleyhisselam'a ve onun tahtında Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve onun ümmetine ikram etti kardeşler. Ama bakın, ikramlar, ödüller, mükafatlar teslimiyetin ardından geliyor. Teslim olmayı öğrenemeyen, teslim olmanın hakkını veremeyenler kurbanın şuuruna varamaz. Kurban bilincine varamaz kardeşler. Öyleyse bugün biz şunun muhasebesini yapalım. Acaba biz neyimizi feda edebiliriz? Canımız desek çok tatlı. Evladımız desek, tırnak içinde söylüyorum, put haline gelmiş. Biz neyimizi veririz Allah'a? Malımız desek mal canı yongas diyoruz, geçiyoruz. Neyimizi vereceğiz Allah'a? Her şeyimiz Allah'a aitken maldan vazgeçemiyoruz. Candan vazgeçemiyoruz. Evlattan vazgeçemiyoruz. Biz neyimizi vereceğiz Allah'a? Neyimizi ikram edeceğiz? Bütün bunları bıraktık. Daha bizler vaktimizi Allah'a kurban etmeyi öğrenemedik. Daha bizler vaktimizi Allah'a kurban etmeyi öğrenemedik. Gece uykumuzu bölmeyi, uykumuzu Allah'a kurban etmeyi öğrenemedik. Hiçbir şey öğrenemedik. Şu kurban günleri geliyor geçiyor. Mübarek günler geliyor geçiyor. Ama biz hala muhasebe etmiyoruz. Hala Allah'a kurban vermek için uğraşmıyoruz. Sadece kurbanı kurban günü düşünüyoruz. Vallahi değil kardeşler. İbrahim Aleyhisselam böyle düşünseydi vallahi kardeşler bu kurban böyle sembol olmazdı. Bu kurban Allahu Teala'nın bu ümmete ikram ettiği bir ibadet olmazdı kardeşler. Hayatının bütün andaki teslimiyeti gördü Allahu Teala. Fedakarlığı gördü. Ateşmiş, zindanmış. Hepsi Allah'a feda olsun dediler. Gözü kapalı gittiler. Allah bize yeter dediler. İşte böyle bir bilince, böyle bir imana, böyle bir teslimiyete sahip olmak zorundayız kardeşler. Öyleyse güzel kardeşler, Allah Subhanahu ve Teala bugün bizden et istemiyor. Allahu Teala bugün bizden kan istemiyor kardeşler. Bugün garibanlar, bugün ihtiyaç sahibi bize et istemiyor. Allahu Teala onlara ikram eder kardeşler. Ama Allahu Teala bizden takvamızı istiyor. Samimiyetimizi istiyor kardeşler. Öyleyse bir düşüneceğiz. Neyimizi feda edebiliriz? Neyimizi verebiliriz de Allah'a yakınlaşabiliriz. Yakınlaşmanın yollarını aramak zorundayız kardeşler. Öyleyse bu teslimiyeti, bu tevhidi duruşu İbrahim Aleyhisselam'ın kurbanından önce put kırmasını Özümseyerek, put kırmasını kardeşler hayatımızda güncelleyerek bugün Allah'a en sevimli gelen amel için adım atabiliriz kardeşler. Bugün Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi ilk işimiz namaz kılmaktır. Elhamdülillah Allah bizi ikram etti. Namazımızı kıldık ve artık namazın ardından kurban kesmektir. İnşallah birazdan gideceğiz kardeşler. Allah subhanehu ve teala'nın bize ikram ettiği kurbanlarımızı keseceğiz kardeşler. Evet kardeşler, Allah subhanehu ve teala kesmiş olduğumuz bu kurbanlarda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyelerine uymak zorundayız. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor kardeşler? Allahu Teala her şeyi güzel ve uygun bir şekilde yapmayı bize farz kılmıştır. Öyleyse her biriniz öldürdüğünüz zaman güzelce öldürsün, kestiğiniz zaman güzelce kessin diyor. Kardeşler, ehil olalım inşallah. Ehil olanlara işimizi emanet edelim inşallah. Öğrenmeye çalışalım. Her Müslüman namaz gibi elinden geliyorsa, fıtratı, mizacı uygunsa kurban kesmeyi öğrensin. Ama bilmiyorsak hayvana eziyet çektirmeyelim. Bilen bir kardeşimize rica edelim. En azından bu sene bakalım. Nereye bıçağı vuruyor, ne yapıyor? Bıçağın sivriliği, yönü, hayvana fedakarlığımız, meşakkatimiz, merhametimiz, bütün bunları bir güncelleştirelim. Kendimiz bir ibadet yapacağız diye kesmiş olduğumuz hayvana eziyet etmeyelim kardeşler. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesine güzelce uyalım kardeşler. Güzelce yatıralım kardeşler. Bıçaklarımız bilenik olsun kardeşler. Hayvanlara eziyet çektirmeyelim kardeşler. Çünkü onlar, tırnak içinde söylüyorum, vallahi bugün Allah'a teslim olan insanlar. Bugün Allah'a teslim olan, özür dilerim, hayvanlar. Onlar Allah'a teslim oluyorlar. Onlar itiraz etmiyorlar. Allahu Teala onları bu kurban gününde kendisine sunulacak hayvanlar sınıfına koymuş. Vallahi belki de onlar seviniyorlar. Çünkü tavuk kesemiyoruz, horoz kesemiyoruz kardeşler. Tırnak içinde söylüyorum bunları. Teslimiyetin farkını anlayalım diye söylüyorum. Onlar da akıl olduğu için söylemiyorum bunları kardeşler. Ama belki onlar kurbanlık hayvan sınıfında oldukları için, bunun için mutlular. Şundan demek istiyorum. Her ölen insan ağlayarak ölmez kardeşler. Bugün Allah'a canlarını veren şehitlerimiz var. Gülerek Allah'a gidenler var. Bundan bahsetmek istiyorum ben. Yani öldüğü için, canını Allah'a verdiği için gülen insanlar var. İşte bu teslimiyetin ardından kurbanlarımızı böyle onlara eziyet etmeden kesmenin formüllerini söylemek istiyorum kardeşler. Ve Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kesmiş olduğumuz zaman kardeşler ne buyuruyor? Yiyin diyor. Yiyin diyor Allah'ın Resulü. Evet, kesmiş olduğunuz kurbandan diyor yiyin. Gelen misafirinize ikram edin.
Ve ardından tasadduk edin diyor. Evet, kesemeyen kardeşlerimize tasadduk edelim kardeşler. Dağıtalım, haberleşelim, yardımlaşalım. Bugün Allah'ın izniyle şu kadar Müslüman içerisinde etmeyen bir Müslüman kalmasın. Kenarda, kıyıda unutulan bir Müslüman kalmasın. Bu konuda bizlere yardımcı olun. Bu konuda kimsenin kafası yerde kalmasın. Bugün Müslümanlar bizi unuttu kimse demesin. İnşallah kesmiş olduğumuz hayvanlardan yediğimiz gibi, ikram etmiş olduğumuz gibi kesemeyen kardeşlerimiz de ikram edelim kardeşler. Onlara dağıtalım kardeşler. Allah Subhanahu ve Teala şu Zilhicce'nin 10'unda, 9'undan sonra kardeşler bakın. Allahu Teala'nın en çok cehennemde azattığı gün dündü. Arefe'ydi. Bugün kardeşler kurbanlık kanlarıyla beraber, yani bıçağı vurduğumuzda akan kanla beraber kardeşler, Allahu Teala günahlarından, Allahu Teala cehennemden azat ettiği kullarından eylesin. Allahu Teala şu kurban gününde kardeşler, şu Zilhicce'nin 10'unda kardeşler, şu mübarek kıldığı günlerde amellerimizi salih amellerden kılsın. Yalnızca kendi rızası yapılan amellerden kılsın. Allahu Teala ümmete Allah'a yakınlaşma bilinci versin. Allahu Teala ümmete kurban olma bilinci versin. Allahu Teala önce kendi nefsime sonra bu ümmete malından, canından vazgeçebilmeyi, vazgeçebilme şuuruna sahip olmayı nasip etsin kardeşler. Allahu Teala İsmaillerimizi ortaya koyabilmeyi, İsmaillerimizi Allah'a kurban edebilmemizi nasip etsin kardeşler. Allahu Teala ümmete birlik versin, ümmete vahdet versin kardeşler. Ümmetin içerisindeki tefrikalardan, ümmetin içerisindeki vesveselerden, ümmetin içerisindeki zanlardan onları arındırsın, temizlesin kardeşler. Allahu Teala dimdik bir şekilde, Allahu Teala rızasına uygun bir şekilde kendisine yürüyen, kendisine firar eden, kendisine koşan kullarından olmayı bize nasip etsin kardeşler. Allah Subhanahu ve Teala tekrardan şu Zilhicce'nin 10'da gündeki kurban bayramınızı mübarek eylesin kardeşler. Allah Subhanahu ve Teala'nın ikramı olan kurbanlarla, kesmiş olduğumuz kurbanlarla günahlarından sıyrılıp Allah'a yakınlaşan kullarda olmayı Allah Subhanahu ve Teala bizlere nasip etsin kardeşler inşallah. Allah Subhanahu ve Teala rızasına uygun bir şekilde yaşayıp ölmeyi, Müslümanca yaşayıp Müslümanca ölmeyi, razı olduğu bir zaman mekanda canlarımızı Müslümanla teslim etmeyi bize nasip etsin kardeşler. Çünkü şu kurbanların, şu hutbenin, şu namazın, yani hayatımızın ve ölümümüzün hepsi Allah için olmalıdır. Hayatımız ve ölümümüz, ibadetlerimiz, kurbanlarımız, namazımız hepsi Allah için olmalıdır ki Allah Subhanahu ve Teala, alemlerin Rabbi olan Allah Subhanahu ve Teala kendisine teslim olan, hayatı ve ölümü kendisine ait olan kullarında eylesin kardeşler. Biz biliyoruz ki ve buradan şu kurban günü yine söylüyoruz ki la şerike leh, onun ortağı yoktur.
Onun ortağı yoktur. Bütün dünya Allah'a ortak koşsa, bütün dünya Allah'ı terk etse ve bizalike umirtu ve ene evvel müslimin. Biz bırakmayacağız. Biz terk etmeyeceğiz. Biz ne dinimizi, ne davamızı, ne şeriatımızı, ne Rabbimizi terk etmeyeceğiz. Ondan vazgeçmeyeceğiz. İşte şu kurban demek o demek kardeşler. Herkes bıraksa biz bırakmayacağız. Biz insanlara göre değil, biz Kur'an'a, sünnete, sahabeye, ulemanın çizgisinde yaşamamız lazım. İnsanları bırakacağız kardeşler. Herkes bıraksa Allah'ı, biz emrolunduğumuz şey yapacağız. Ve bizalike umirtu ve ene evvel müslimin. Biz Müslümanların ilki olmakla emrolunduk. Hiç kimse olmasa biz olacağız. Bu bilince, bu şuura sahip olarak Allah Subhanahu ve Teala şu mübarek günleri geçirmeyi bize nasip etsin kardeşler. Allah Subhanahu ve Teala tekrardan bayramımızı mübarek kılsın kardeşler. Allah Subhanahu ve Teala'nın sevdiği, razı olduğu bugün, bugün yapacağımız en güzel amel kurban kesmek. Bugün kardeşler Allah Subhanahu ve Teala'nın dünden beri anıyoruz. Teşrik tekbirleri geçiyoruz kardeşler. Arabada, yolda, giderken, gelirken kardeşler dilimizde tekbirler, tehliller, tesbihler kardeşler eksik olmasın. Allahu Teala'yı andığımız, Allahu Teala zikrettiğimiz günlerdir bunlar. Biz bu günler Rabbimizi anarsak inşallah Allah Azze ve Celle buyuruyor ki ben de sizi anarım diyor. Siz beni tek başınıza anarsanız ben de sizi anarım. Siz beni hayırlı anarsanız ben de sizi anarım diyor Allah Azze ve Celle. Allah Subhanahu ve Teala'yı unutmayan kullardan olmayı Allah Subhanahu ve Teala bize nasip etsin. Rabbim şu mübarek Ramazan, şu mübarek Kurban Bayramı gününde kesmiş olduğumuz kurbanlarımızı kabul etsin ve bayramımızı mübarek kılsın kardeşler. Ekulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.